Evet. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bugün ne yapacağız? Kaynak önerisi yapacağız. Şimdi tek tek ayrı ayrı çektik tüm videoları. Normalde bugün Türkçe çekecektim ama sürekli sorulduğu için kaynak, kaynak, kaynak diye dedim ki artık şu kaynağı bir çekelim. Gerçekten rahatlayalım. Sürekli kaynak soruluyor biliyorsun. Çünkü ÖSYM tarzına yakın kaynak bulmak gerçekten çok zor. Çünkü neden? Soru bankaları <clears throat> birçok kitap yayınlıyor. Fakat kitapların içini bomboş sorularla doldurmaya başladı artık. Mesela fark etmişsindir işte herhangi bir yayının birçok kitabı çıkmaya başladı. Neden? Çünkü daha fazla soru yakaladık deyip soru bankalarının içini boş boş doldurmak için. Mesela çok çok soru bankası çözdüğüm için iki kez çalıştım ben. KPSS'ye 2016 ortaöğretim, 2020 ön lisansta neredeyse çözmediğim kitap kalmadı diyebilirim. Hani çok bilindik yayınların birçok kitabını çözdüm. Bazı kitaplar tam ÖSYM tarzını yakalıyorken aynı yayının mesela atıyorum tarihte bir kitabında bir serisinde gayet ÖSYM tarzı sorular yakalamışken diğer serisine bakıyorsun ÖSYM tarzıyla alakası yok. Bomboş sorular, detayın detayı sorular. Halbuki ÖSYM artık genel kültürde ciddi anlamda zorlamıyor. Artık genel yetenekte zorlamaya başladı. Biz de ne yapacağız? Bilinçli çalışacağız ve ÖSYM tarzını yakalayan yayınları ya da yayınların hangi serisi yakalamışsa ona göre hareket edeceğiz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar benim kanalda, Allah'ım sesim niye böyle oluyor? <clears throat> Gıcık tuttu. Benim kanalda her ders için ayrı ayrı çektiğim videolarım var. Bugün 2 Ocak galiba. 2-3 Ocak. Bugün Türkçe çekecektim. Ama Türkçe çekmeden önce dediğim gibi kaynak çok sorulduğu için bir an önce kaynakların hepsini tüm derslerden, genel kültür, genel yetenekten kaynak önerilerinde bulunalım. Bunların hepsi tek bir videoda olsun. Kitap almak istediğinde sadece bu videoyu izleyerek kitaplarını alabilirsin. Şimdi önce Türkçe ve matematikten başlayalım. Sonra da genel kültüre geçelim. Türkçe'de nacizane fikrim ve gerçekten de böyle olduğunu, doğru olduğunu düşünüyorum ki birçok hoca da çıkmış soruların çözülmesi gerektiğini düşünüyor. Arkadaşlar Türkçe'de özellikle paragrafta ÖSYM tarzını yakalamak gerçekten son zamanlarda biraz daha zorlaştı. O yüzden ne yapacağız? Biz direkt ÖSYM'nin sorduğu soruları çözeceğiz. Nedir ÖSYM'nin sorduğu sorular? Kara kutu. Şimdi kara kutu deyince anlaşılmayabiliyor. O yüzden biraz açacağım. Kara kutu informal yayınlarının bir kitap serisi. Yani nasıl bir kitap serisi? ÖSYM'nin tüm sınavlarda sorduğu çıkmış soruların bir kitap içerisinde toplanmış hali. O yüzden tüm derslerden kesinlikle kesinlikle o kadar doğru bir tespit ki ÖSYM'nin sorduğu soruların hepsini çözmek bence çok çok mantıklı. Neden? Çünkü ÖSYM tarzını artık anlayacaksın. Sınavdaki mesela ÖSYM tarzı soruları anladıktan sonra da çözerken soruları bu tarz bir soru gelmez diyeceksin, yani emin olabilirsin. Çünkü tarihte Mesela ÖSYM çok çok öncüllü sorulara girip de ucu bucağı belli olmayan şeyler sormuyor. Artık net, direkt bilgi. Mesela şu nedir, bu nedir? Ya da net olmayan bilgileri kesinlikle, mesela Aydın Hoca buna çok değiniyordu. İşte tam belli olmayan, işte atıyorum şunu kim çıkardı? 3. Ahmet, yok 5. Mehmet atıyorum. İşte tam belli değil, değil mi? O zaman bunu ÖSYM sormaz diyor. Gerçekten de öyle. Sorarsa da zaten genellikle soru iptal oluyor. Biz de ne yapacağız? Gerçekten ÖSYM tarzını yakalamış sorular çözeceğiz dedik. Şimdi Türkçe'de ÖSYM tarzını yakalamak çok kolay olmadığı için kesinlikle ama kesinlikle kara kutuyu çözmeden başka bir yayına geçme. Yani ÖSYM'nin sorduğu bütün dil bilgisi olsun, sözel mantık olsun, cümlede anlam, sözcükte anlam, paragraf, hepsinde çıkmış soruları çözdükten sonra başka seriye geçebilirsin. Ki zaten hani paragraf bayağı yoğun olduğu için hani bunu bitirip zaten en fazla bir kaynak daha çözebilirsin. Ama paragrafın eksikse tabii biraz daha yüklemek mantıklı olur. Eğer paragrafta, sözel mantıkta ve dil bilgisinde kara kutuyu bitirirsen bana yine Instagram DM'den mesaj atabilirsin. Hocam ben bu seriyi bitirdim. Bana Türkçe'de yayın önerebilir misin diye. Ben senin için araştırır. Gerçekten ÖSYM tarzına uygun bulduğum bir yayını sana tavsiye edebilirim. Bunun dışında Pegem Ezber Bozan da aynı şekilde Türkçe'de Pegem Ezber Bozan'da çıkmış sorular ve içerisinde bir de Pegem'in kendi sorularında olduğu bir kaynak diyebiliyorum. Yani içerisinde çıkmış sorular olduğu için Pegem Ezber Bozan'ı da çözebilirsin. Türkçe'de hoca önerimiz kim? Aker Hoca, Öznur Hoca. Ben Öznur Hoca'yı dinledim. Sonra Aker Hoca'nın genel tekrar videolarına geçtim. Şimdi arkadaşım sen sıkılıyorsan, ders dinlerken bunalıyorsan ki Türkçe gerçekten çok bayabiliyor. Hani benim valla 5 dakikasını falan geçtikten sonra uykum geliyordu genelde. Yani gözlerimi falan böyle açıp izliyordum videoyu. O yüzden <laughs> ne yapacağız? Aker Hoca biraz daha keyifli anlattığı için Aker Hoca'yı dinleyebilirsin. Çünkü Öznur Hoca gerçekten anlatırken falan biraz yani böyle sakin ve ciddi anlattığı için galiba insan biraz uykusunu getirebiliyor. Yani sen çok da ı dedim de kendini dinleyeceksin, tamam mı? Kendi koçun kendin olacaksın. Karar vereceksin. İkisi de kötü hoca değil bence. Öznur Hoca'yı falan beğenmeyen arkadaşlar olmuş. Bazı bir kesim arkadaşlar Aker Hoca'yı beğenmemiş yani işte şöyle anlatıyor vesaire falan diye. Ama ben hani genelde şöyle bir genel geçer baktığımda Aker Hoca'yı daha uygun bulduğum için hoca olarak Aker Hoca'yı, kaynak olarak da Karakutu, İnformal yayınlarının Karakutu serisini kesinlikle öneriyorum. Bunları mutlaka ama mutlaka çözmen gerekir diye de düşünüyorum. Matematikte zaten 2 gün önce videoyu çektik. Şu an kanalda. Matematikte hoca önerim benim nacizane fikrim. Gerçekten benim de bana çok şey kattığı için de İlyas Hoca. İlyas Güneş. Bu arada Aker Hoca'nın soyadı da ilk defa hani dinliyorsan ve KPSS'ye ilk kez hazırlanacaksan Aker Kartal. Matematiğe geçelim şimdi.
Matematikte hocamızın adı İlyas Güneş. Çok temeli olmayan arkadaşlara bile öneriyorum ben. Çünkü gerçekten sıfırdan anlatıyor. Sen sadece İlyas Hoca'yı dinleyip onun üstüne temelin yoksa antrenmanlarla matematik, alıştırmalarla matematik ve ekstra da yanına ya İlyas Hoca'nın bir kitabı ya da Pegem'i çözebilirsin. Ama senin temelin varsa antrenmanlarla matematik veyahut da alıştırmalarla matematik kitabı almak yerine İlyas Güneş'in, Pegem'in, bir de Kara Kutu'nun. Ama şimdi hocam Kara Kutu serisi kalın iki tane kitapta oluşuyor matematikte. Aynı tip soruların genelde arka arkaya yerleştirilmiş. Mesela bir soru tipi var. O soru tipinden arka arkaya işte hep birçok yılda çıkmış değil mi? Bunu arka arkaya sıralamış. Bunun biraz avantajı biraz da dezavantajı olabilir. Senin temelin iyi ise bu kadar soruyu arda arda peşi sıra çözmenin bir anlamı yok. Yani temelin çok iyi değilse bu seni daha iyi pekiştirip o soru tarzını gördüğünde direkt o soruyu yapmana sebep olur. Ki bu bir artıdır. Yani o yüzden kara kutuyu ben nasıl bir özelliği olduğunu anlatayım sana. Sen kendine uygun buluyorsan al. Benim matematikte kesinlikle çözülmesi gereken dediğim kaynaklar İlyas Güneş'in matematik, Pegem'in matematik ve Kara Kutu'nun matematik yayınları. Onun dışında temelin yoksa dedik ki antrenmanlarla matematik ve alıştırmalarla matematik. Velhasıl kelam. Hocam bunları çözdükten sonra yine çözmek istersen bana dediğim gibi Instagram DM'den danışabilirsin ya da yorumlara yazabilirsin. Aşağıya yorumlara yazabilirsin. Onun dışında tarihe geçelim mi? Şimdi tarihe geçtik. Ben tarihte Aydın Hoca'yı öneriyorum. Neden? MEB'i sıkı takip ediyor. Seni güzel yönetecek. Sana tarihte aslında bir yönden de koçluk yapıyor. Nasıl yani? Güncel bilgilerde gelecek soruları da söylüyor sana. ÖSYM'nin hangi tarzda soru soracağını ya da hangi tarzda soru sormayacağını anlatıyor. Bu yüzden Aydın Hoca'yı da ben öneriyorum. Fakat şimdi şöyle sorular gelmeye başladı. Hocam sen Aydın Hoca'yı öneriyorsun. Aydın Yüce bu arada. Sen Aydın Hoca'yı öneriyorsun fakat ben Mehmet Hoca'yla başladım, Ramazan Hoca'yla başladım vesaire. Benim bu videolarda belli başlı hocaları önermemin tek sebebi, şimdi sen sıfırdan başlıyorsun, hiç bilmiyorsun. Benim de belli bir tecrübem var. Hiç hoca araştırma, kitap kaynak araştırma. Ben zaten senin yerine daha önceden araştırmışım. Bana güvenebilirsin. Zaman kıymetli diye, yani araştırmakla uğraşma diye. Çünkü gerçekten araştırmak da insanın bayağı vaktini alıyor ve vakit gerçekten kıymetli. Dedim ki ben gerçekten ÖSYM tarzına uygun bulduğum hocaları, yani içlerinden bir tane seçiyorum ki hani şu kadar yine söyleyeyim de geri bunların arasında muallakta kalma diye, net direkt. Yoksa seni Mehmet Hoca'da, ben Ramazan Hoca ile hazırlandım 2016 döneminde. Ramazan Hoca'da, Mehmet Hoca'da ya da başka bilmediğim hiç hani belki rastgele açtığım bir hoca da seni gayet sınava hazırlayacaktır. Benim amacım içlerinde en yakın bulduğum ÖSYM tarzına ve gerçekten de hani başarılı bulduğum hocaları sen araştırma diye burada ön plana çıkarmak.
Dedik ve Aydın Hoca'nın kitabı. Aydın Hoca'nın kitabını tarihte soru bankası olarak alman gerekiyor. Neden alman gerekiyor? Çünkü hangi hocayı dinlersek ondan çözeceğiz. Yalnız Türkçe'de bunu önermedim. Neden? <clears throat> Çünkü Türkçe'de dediğim gibi ÖSYM tarzına çok yakın paragraf, dil bilgisi vesaire gibi soruların sorulduğuna hani şöyle çözdüm soruları ama çok böyle gönlüm mutmain olmadı. Ama Aker Hoca'nın dil bilgisi konusunda, yani paragraf tamam amenna ama dil bilgisi konusunda ayrı bir kitabı varsa Aker Hoca'nın dil bilgisi kitabını alabilirsin. Konudan konuya atlamış gibi oldu biraz. Tarihte diğer bir hoca İsmail Adıgüzel. İsmail Adıgüzel'in soruları bana aşırı derecede ÖSYM tarzı geldi. Yani öyle böyle değil. Mutlaka ama mutlaka yine söylüyorum. Buradaki söylediğim kaynaklar çok değerli. Resmen ben bunları eleyip bir süzgeçten geçirdim. Kaç tane kitap arasından. Anneciğim, Ahmet sen misin?
Ne zaman bitecek?
Birazdan biter. Devam edelim. İsmail Hoca'yı gerçekten ÖSYM tarzı buluyorum dedik. Ama gerçekten yani bunu mutlaka tarih çözüyorsan hatta birçok hocadan daha kıymetli, daha değerli soruları. Hele ki branş denemesini mutlaka çözmelisin ki branş denemesi için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Konuyu uzatmayalım, saptırmayalım. Sonra yine aynı şekilde Pegem'in. Arkadaşlar Pegem'in ve Karakutu'nun, yani uzatmadan hepsini de söylemeye gerek bile yok aslında. Pegem'in ve Karakutu'nun serisini al. Başka hiçbir kitabın, hiçbir kitabın değil yayının setini alma. Setlerde çünkü genelde şöyle bir şey oluyor. Tarihi iyi oluyor, coğrafya vatandaşlık iyi olmuyor. Coğrafyası iyi oluyor, atıyorum vatandaşlığı iyi olmuyor. Türkçesi iyi oluyor, matematiği iyi olmuyor vesaire vesaire. O yüzden set olarak alacağın tek yayın <clears throat> Pegem ve Karakutu. Sonra coğrafyaya geçiyoruz. Coğrafyada ben Mehmet Eğit'i aşırı derecede beğenmiştim. Yine başlasam Mehmet Eğit'le başlarım hani sıfırdan diye. Daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Fakat sen eğlenceli seviyorsan ve Mehmet Eğit'in tarzı sana uygun gelmiyorsa gidip Engin Hoca'yı dinleyebilirsin dedik. Ya da gidip Bayram Meral'i dinleyebilirsin dedik, değil mi? Ama ve lakin benim içlerinde ÖSYM tarzına en yakın bulduğum ve artık bu işi kavramış, yani bu işin kurdu olmuş diyebileceğimiz bir hoca Mehmet Eğit benim için. Ve Mehmet Eğit'le başlıyorsak, müsait değilim. Mehmet Eğit, efendim anneciğim?
Ablam bir mektup göndersem okur musun?
Birazdan okurum göndersen.
Tamam.
Coğrafyada sonra Mehmet Eğit'i dedik ya şimdi yine tekrarlıyorum. Mehmet Eğit'in hangi hocadan dinliyorsak hocam onun kitabını çözmek, bak bunu birkaç kez söyledim. Dikkatinden kaçmasın diye de her videoda söylüyorum. Mutlaka hangi hocayı dinliyorsak onun soru bankasını çözeceğiz. Çünkü her hoca anlattığı şeyi soruyor. Sen başka hocadan dinleyip başka bir hocanın soru bankasını çözersen ciddi anlamda sıkıntı. Neden? Çünkü dinlediğin şeyleri soru bankasında bulamayacaksın. Soru bankasında gördüğün soruların cevabını dinlemedin. O zaman böyle bir tezatlık oluşunca insanda sürekli bir evham. Yani ben eyvah yapamayacağım falan gibi bir sıkıntılar başlıyor. Bu da sonra insana ileride hani şey yapıyor. Bırakmaya, sınavdan soğumaya, ilerleyemediğini düşünmeye ve eksik olduğunu hissetmesine sebep oluyor.
Sıra geldi vatandaşlık. Şimdi vatandaşlıkta. Aslında ben vatandaşlıkta zaten kaynak ve hoca önerilerimi yaptım değil mi? Ne demiştik? Vatandaşlıkta Emre Hoca'yı dinleyelim. Emre Hoca gerçekten işini çok iyi yapıyor. Onun kitabını hangi hocadan dinliyorsak onun kitabını çözelim. Onun yanına Özgür Özkınık, Pegem ve yine Karakutu çıkmış sorular. Ama bugün ben şöyle göstereceğim. Şimdi burada ters çıkıyor ya, sen anlayacaksın. Ben aslında burada soldan sağa yazıyorum ama sen orada sağdan sola yazdığım gibi görüyorsun. Çünkü ben ön kameradan çekiyorum videoyu. Bu kitabı tanıtmak istiyorum şöyle. Ben bu kitabı internette gördüm. Bizim birkaç arkadaş böyle benden vatandaşlık kitap önerisi tavsiye etmişti. Bize yeni bir hoca, yeni bir kitap tavsiye edebilir misin gibi. Sonra ben de bu kitabı gördüm ve bu kitabın üstünde seninle konuşan kitap diye yazıyor. Bunu merak ettim ve araştırdım. Sonra biz bu kitabın yazarına ulaştık. Engin Şahin. Doçent Doktor Engin Şahin. Şimdi bizim görüşme fırsatımız oldu. Hem hanımıyla hem de kendisiyle. Sonra dedim ki ben Engin Hocam bu kitap neye göre yazıldı? Bunu kitabın üstünde neden seninle konuşan kitap diye yazıyor? O da dedi ki şimdi 4T yayınları Engin Hoca'dan ben Engin Hoca diyorum, herkese hoca diyorum zaten ama işte Engin Şahin'den demiş ki, Engin Şahin'e demiş ki hocam bize öyle bir kitap yaz ki KPSS'ye sıfırdan başlayan ve vatandaşlıkla ilgisi daha önce hiç olmayan bir arkadaşımız bile bu kitabı çok iyi anlasın. Bu benim çok hoşuma gitti. Sen eğer sıfırdan başlıyorsan, mesela henüz hoca tercihi yapmadıysan bu hocadan, Engin hocamızdan bu kitabını, hatta bu kitap da hediye bu arada, bana gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlar DM'den yazabilir. Bu kitabı, Engin Hoca'nın YouTube videolarına bakıp oradan kendine göre bir analiz yapıp, ki videoları da bana çok böyle gayet başarılı geldi. Videolarını dinledikten sonra eğer hocayı kendine yakın bulduysan ne yapabilirsin? Bu kitabı bana DM'den yazıp hediye olarak sana gönderebiliriz. Biliyorum devrik bir cümle oldu ama sen beni anladın. Şimdi bu kitapta direkt KPSS ve kurum sınavlarına girenler için yine diğer hediye bir kitabımız. Arkadaşlar yine bu kitaplar şimdi çok kitap ihtiyacı olan, ay çok ses çıktı. Çok kitap ihtiyacı olan arkadaşlar oluyor. DM'den falan bana yazıyorlar. Bu kitapların o yüzden hediye olmasına ben çok sevindim. Şimdi benim birkaç arkadaş daha var özelden ilgilendiğim. Ama bu kitaplar da ekstra hediye. Şimdi ben bir de bunların içine gönderirken küçük birer not yazmak istiyorum. Benim kendi başarı öykümün içerisinde en çok yıldığım anda beni ayakta tuttu ve sana böyle gerçekten güzel gelecek birkaç kelime, birkaç söz, bir küçük bir de imza. Şöyle ne bileyim sana belki motive olur yani motive olabilirsin onu gördükçe. Bu kitap gerçekten ben içeriğini de inceledim. Kitaplar da güzel. Bakabilirsin. Dediğim gibi Engin Hoca'yı inceleyip Engin Şahin, doçent doktor Engin Şahin. Şöyle göstereyim mi? Gözüküyor mu? Beni kapatalım.
Bunu inceleyip bakabilirsin. Bana da altta yorumlardan da yazabilirsin. Sana hitap ediyorsa DM'den de bana dönüp Allah nasip ederse inşallah kitapları sana hediye olarak da gönderebiliriz. İçine de küçük ben bir şeyler yazacağım, karalayacağım falan, imzalayacağım. Bu videoda çok sesim gitti mi acaba? Nefesim falan <laughs> kesildi mi bilmiyorum ama telefon çok uzak bana. Beni daha iyi duyabil diye bağırıyorum buradan. O da benim nefesimin kesilmesine sebep oluyor. Video çok uzadı. Bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Sana bu zorlu yolda başarılar diliyorum. İstekli ve istikrarlı çalıştıktan sonra başaramayacağın hiçbir şey yok. Bunun gerçekten birçok örneğini duyuyorum son zamanlarda. O yüzden sen neden yapamayasın? Kendine sürekli bunu sor. <laughs> Bu yolda emin adımlarla ilerle. Yapabiliriz. Kapanmıyor.